Brotato'da bugün konuk oyuncumuz var. Dave the Diver. Dave bugün hiçbir şey bilmeyen karakterimize sıfırdan eğitim verip onun da kendisi gibi bir dalgıç olmasını sağlayacak. Dave the dalış eğitmeni. Evet, nasıl başlıyoruz Dave?
Önce sana bir dalış takımı gerekiyor. Giymişsin bile, güzel. Ayrıca bir dalgıçın olmazsa olmazı zıpkınıdır. Gerçekten hızlısın. Zıpkın küçük balıklar için iyidir ama büyükleri için de bıçağa ihtiyacımız olacak. Bu kadar heyecanlı ve iştahlı olmanı çok sevdim açıkçası. Dur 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 dur. Bu kadar acele etme, beni bekle. Neyse, siz video beğenin, biz başlıyoruz.
İlk hücumumuz başladı. Dalgıç Dave'in yardımıyla beraber harika bir dalgıç karakteri oluşturacağımıza inanıyorum. Zaten Dave the Diver biliyorsunuz ki onun maceralarından tanıyoruz ki harika bir avcı ve araştırmacı. Yani onun önderliğinden mükemmel bir karakter oluşturacağız. Bunun garantisini veriyorum. Değil mi Dave?
Evet, bana güvenin.
Şimdi buradan ne geldi? Maksimum sağlık geldi. Maksimum sağlığımız şu an on birde, bunu yükseltmemiz lazım. Çünkü bu kadar düşük maksimum sağlık bize sıkıntı yaratır. Bunu hemen alıyorum. Bıçağı alıyorum. Devam edelim bakalım. Buradan yakın saldırı zırh falan geldi ama ben ilk önce bıçak aramak istiyorum. Ve bıçağı aldım. Yakın saldırı kritik geldi. Pençe ağacını almam lazım. Aynı şekilde kirpiyi de almam lazım. Bir tane daha yenileyeceğim. Bu bıçağı da diğer tur alırız bakalım. Şu anda üç tane bıçakla başladık. Daha fazla bıçakla başlayabilirdim ama gene de durumumuz iyi.
Evet, okyanusta her zaman sınırlı kaynağımız olacaktır. Daha kötüsü de olabilir de. Bunu düşünerek kaynaklarımızın değerini bilip en iyi şekilde kullanmamız gerekiyor.
Son olarak şuradaki düşmanları da şöyle vurursak kaç malzemeyle? elli beş malzemeyle turu tamamlıyoruz. Bir seviye atlamışız. Buradan gene maksimum sağlık geldi. Bunu almak yerine bir tane yenileyeceğim. Evet, toplama değerimizi yükseltmemiz her zaman iyi oyun başında. Bunu almam güzel oldu. Gene yenilemek istiyorum. Buradan bir bıçak daha bulursam çok güzel olur ve buldum. Şu anda elimizde beş bıçak var. Bir tane daha yenileyeceğim. Maalesef bir bıçak daha gelmedi. Aslında ilk turda güzel bir başlangıç yapmamıştık ama şu anda birazcık daha durumumuz iyi. Bundan sonra ihtiyacımız olan güzel eşyaları alıp yolumuza devam edelim istiyorum. Bu arada karakterimizin elinde bir tane zıpkın var. Bu zıpkın bazen bize tehlikeli durumlar oluşturuyor. Şöyle düşmanları yanıma çekebiliyor ve bu düşmanlardan hasar yiyebiliyorum. O yüzden zırh ve maksimum sağlık arttırmamız bizim işimize yarayacaktır. Buradan ne geldi? Hasar kritik geldi. Bu oyunda kritik ihtimalimizi arttırmamız lazım. Hemen bir tane kritik. Şuradan bir tane toplama alıyorum. Yakın saldırı kritik aldım. Sağlığımız düştü ama olsun. Gene buradan yakın saldırı alalım. Karakterimiz her iki yakın saldırıda bir sağlık yenileme kazanıyor ama şu anda kirpi sayesinde sağlık yenilemeyi düşürdük. Fazla bir etkisi olmadı. Buradan bıçak ve yamuk ağzı, hatta şuradaki limonatayı da alacağım. Dördüncü hücuma gidelim. Ben demin şey dedim, zıpkın düşmanları yanıma çekiyor ve bu bizim için bir risk oluşturuyor dedim. Ve bunun için de birazcık menzil alırsam, yani ufacık bir karakterimize menzil desteği sağlarsak harika olur değil mi Dave?
Kesinlikle Musa. Yaratıklar ile aramızda güvenli bir mesafe oluşturmamız hayati bir öneme sahip.
Şurada lanetli düşmanımız var. Hemen bunu da öldürmeye çalışıyorum ama birazcık zor öldü derken canım da çok düşmüş. Aman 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 ölmeyelim, dikkatli olalım. yüz iki malzemem var. Yakın saldırı geldi. Hemen şunu alalım. Sağlık yenilmemiz iki oldu. Bıçağı alıyorum. Maksimum sağlık ve limonata. Bir tane daha yenileyeceğim. Bıçak geldi. Buradan şans ve buradan maksimum sağlık. Bu üçünü de alırım. Beşinci hücuma girdik ve şu anda bir de şunu söylemek istiyorum. Karakterimiz isabetli sınıf silahlarla yüzde iki yüz daha fazla kritik hasar vurabiliyor ve ayrıca kritik hasar değişikliklerimiz de yüzde yirmi beş artıyor. Demek oluyor ki bu oyunda kritik hasar olasılığımızı yüzde yüze getirip sürekli olarak kritik vurup yüksek hasarlar çıkarmamız lazım. Çünkü bir de zıpkının çektiği düşmanlara üç saniye boyunca olması gerekiyordu. yüzde üç yüz daha fazla hasar vurabiliyoruz. Bu da mükemmel bir derecede hasar çıkartacağımız anlamına geliyor. Kaç malzememiz oldu? yüz kırk dokuz malzemem var. Bir seviye atlamışım. Hasar gelmiş. Şu hasarı alalım bakalım. Bıçağı alıyorum ve küçük kaslı herif geldi. Bu da mükemmel bir eşya. Menzilimi azıcık düşürüyor. Bu bizim için kötü ama menzili yükselteceğim. Ben bunu telafi ederim. Asit elimizde kaldı. Olsun, yapacak bir şey yok. altıncı hücuma girelim bakalım. Evet Dave, durumumuz hakkında ne düşünüyorsun? Şu anki gidişatımız nasıl?
Şu anda ihtiyacımız doğrultusunda doğru eşyalar aldık ama menzilimizi düşürmemiz biraz risk taşıyordu. Sana önerim en kısa zamanda o menzili yükseltmen ve biraz da zırh alırsan harika bir sonuç alacaksın.
Kesinlikle zırh alırsam tabii ki iyi olacaktır. Özellikle böyle kalabalık düşmanlarına karşı zırhımız bizi koruma açısından çok önemli bir yere sahip. Şu ağacı bir kesebilir miyim? Kestik ama bir şey çıkmadı ne yazık ki. yüz kırk iki malzemeyle turumuzu bitiriyoruz. Maksimum sağlık geldi. Hemen bunu alırım. Buradan bir bakalım, otuz menzil geldi. otuz menzil alıyorum. Bu bizim için telafi olacaktır. Yakın saldırı, maksimum sağlık, sağlık yenileme ve şuradaki asisti hala alamadım. Olsun. Toplama menzilini alalım. İtme gelsin en azından. Öldüremediğimiz düşmanlar bizden birazcık uzaklaşsın. yedinci hücuma girdik. Tehlikeli hücumlara birazcık daha yaklaştık. Dave.
Sorun değil, sorun değil. Tehlike bizim diğer adımızdır.
Dave, böyle iddialı konuşuyorsun ama sana da inanıyorum ben gerçi. Senin yaşadığın o maceralarda neler yaptığını hepimiz biliyoruz. O yüzden boş hava atmadığını biliyorum. Gene şurada kalabalık bir düşman grubu oldu. Şöyle vuralım ama üzerime çok geliyorlar ya. Malzeme toplayamıyorum. iki yüz malzemem olmuş. Daha fazla olabilir miydi? Olabilirdi. iki yüz otuz dört malzemem var. Bakalım, şansa gitmem lazım ama çok fazla şansa gitmedik bu oyunda. Maksimum sağlığa da bir gitmeyelim. Bir duralım bakalım. Evet, kritik hasar olasılığını yükseltmem lazım. Şu maksimum sağlığı alıyorum. Yenileyeceğim. Şuradaki hasar bizim için çok iyi olur ama üç zırh düşürüyor. Bu şekilde üç zırh asla düşürmem. Hasarı buradan alalım. Lanet gelsin. üç maksimum sağlık için seksen para veririm bu arada. Bunu hemen alıyorum. Yenilememe gerek yok. sekizinci hücuma gideceğim. Şu anda elimdeki silahlar fazla gelişmemiş olmasına rağmen bazen vurduğum kritik hasarları üç yüz altmışa çıkıyor. Bu da gayet yüksek bir hasar demek bu. Bıçağımız eğer dördüncü seviye falan olsa ve yakın saldırımız, hasar değerlerimiz de yüksek olsa mükemmel hasar çıkartacağımdan Ben eminim açıkçası. Bu turda fazla heyecanımız, aksiyonumuz yok değil mi diye baksanıza ne kadar sakin geçiyor.
Evet, bu tur biraz daha rahatlamamızı, soluklanmamızı sağladı ama gene de sen şu ağacı bir keser misin?
Hemen kesiyorum değil. Ya sandık çıkma ihtimali fazla yüksek değil çünkü şu an şansımızı yükseltmedik. Herhangi bir hazine bulmuyoruz. Şans yükseltir miyim bu oyunda? Pek emin değilim ya. Yükseltmemiz gereken daha önemli istatistikler var gibi gözüküyor. Örneğin buradan saldırı hızımızı yükseltirsek çok iyi olur. Hızlı hızlı saldırmak her zaman işimize yarar. Toplama işimize yarar mı? Toplama her zaman geleceğe yatırımdır. Hasarımız azıcık düşsün ama olsun. Buradaki zırhı da alırım. Maksimum sağlığım da azıcık düşsün ama olsun. Zırh da önemli. Birazcık zırh almak istiyorum. Şimdi Dave, dokuzuncu hücumu hemen sana tanıtmak istiyorum. Bakın çekiç başlı köpek balığı geliyor. Bu düşmanlar yumurta bırakıyor ve bu yumurtadan da güçlü düşmanlar çıkıyor. O yüzden ne yapmamız lazım?
Tabii ki hızlı bir biçimde büyük olanı avlayıp yumurtasını da ortadan kaldırmak gerekiyor.
Aynen Dave, kesinlikle öyle yapmak gerekiyor ve ben de hemen bu şekilde yumurtaları ve o düşmanı öldürmeye çalışıyorum ama diğer düşmanlar da beni rahat bırakmıyor tabii ki. Olabildiğince az hasar yiyerek onları ortadan kaldıracağım. Şu mermi atanlar da bir gitsin. Bir tane de ağacımız var. Şuradaki ağacı da ortadan kaldırabilir miyiz? Evet, şurada büyük bir düşman daha gelmiş. Hemen bunu da bir şöyle dalalım. Dalıyorum ama benden bayağı uzaklaştı. Sanırım bunları öldüremeyeceğim. Bakın içerisinden yavrusu çıkmış ve şu anda tehlike yaratıyorlar derken turumuz bitti. Pranga geldi. Hasar zırh itme veriyor ama maalesef bunu alamam çünkü saldırı hızımı çok yavaşlatıyor. Böyle bir şey benim işime yaramaz. Hemen bunu geri dönüştürüyorum. Burayı yenileyeceğim. İhtiyacım olan bir şey yok gibi. Yakın saldırı hasarını azıcık daha alalım. Şuradan saldırı hızı da almak istiyorum. Ve şansı alırım. Sağlık yenileme geldi. Bunu da alırım. Yenileyelim bakalım. Küçük balık işimize yarar. Mükemmel bir eşya. Eşya fiyatını da alıyorum ve yenileyeceğim bakalım. Dördüncü seviyeden bıçak geldi. Bunu diğer tur alırız. Şuradaki menzili de alalım ve birazcık daha devam edelim. Düdüğü de alalım. Yağmacı uzaylıların gelmesi işimize yarar. Sağlık yenileme gene benim işime yarar. Tehlikeli durum oluşturur mu bilmiyorum ama bunu göreceğiz. Buradaki madalyayı da alabilirim. Kritik hasar olasılığını düşürüyor ama bu kritik hasar telafi edilir. Buradaki değerler çok iyi çünkü. Oduncu gömleğini de alıyorum. onuncu hücuma girelim bakalım. Boss turunun gelmesine iki tur kaldı. O zamana kadar birazcık daha iyi hazırlanmamız lazım. Şimdi şöyle küçük düşmanları vuracağım. Olabildiğince fazla malzeme toplamak için her birini öldürmek istiyorum. Fener balığı bir gider misin? Fener balığı beni rahat bırak. Şurada yağmacı uzaylımız da var. Ona doğru gideceğim ama yağmacı uzaylımız birazcık hızlı hareket ediyor aldığım düdükten dolayı. Ona doğru ulaşamıyorum. Aramızda bir sürü düşman var. O yağmacı uzaylıyı alabilir miyiz? Evet, yağmacı uzaylıya vuralım. Tamamdır. Sandığını elinden aldık. Hazinemize ulaştık. dört yüz otuz dokuz malzememiz oldu. Siper top işimize yarar mı deyip o zaman hemen satıyorum ben bunu.
Hayır, yaramaz.
Buradan yakın saldırıyı tekrardan alalım bakalım. Sağlık yenilememiz arttı ve şuradaki göz banı da alacağım ama menzilimizi düşürüyor. Şimdi burada ne yapmamız lazım? İkinci seviye bıçakları birleştireceğim çünkü birinci seviye bıçaklar hala gelebilir. Bunları o zaman büyütürüz. Dördüncü seviye bıçağımı alıyorum. otuz altı vuruyor ve yüzde yetmiş sekiz kritik hasar olasılığı var. Ayrıca çarpı altı kritik hasar çarpanına sahip. Mükemmel yani. Madalyayı da alıyorum. Buradan hüzünlü domatesi de hemen alıyorum. on birinci hücuma bu şekilde gireceğim. Boss turumuza sadece bir hücum kaldı.
Ve umarım bu turdan sonra da birazcık iyi hazırlanırız ve boss'umuzu kolay bir şekilde Dave'in yardımıyla beraber yeneriz.
Ben burada size rehberlik ediyorum ama şu ana kadar yaptıklarınız küçümsenemeyecek türden şeyler. O yüzden boss'u da kolayca geçeceğinize inanıyorum.
Teşekkürler Dave değerli övgülerin için ama şu anda gördüğün gibi tehlikede olduğumu ben hissedebiliyorum. Birazcık dikkatli olmam lazım. Şurada kalabalık bir düşman grubu var ama menzilim düşük olduğu için bunlara fazla vuramıyorum hala. Hepsi birlikte ölmüyorlar. Bakalım üç yüz on sekiz malzemeyle turu tamamladık. Fazla malzeme alamadık ne yazık ki. Ben gene buradan birazcık menzil yükseltmek istiyorum. Kuponu alacağım. Kritik hasar olasılığını gene almak istiyorum. Yenileyeceğim bakalım ne geldi. Pranga geldi. seksen menzil sağlık yenileme veriyor ama hızım üçte kilitleniyor. Bence pranga alınabilir. Bunu hemen alıyorum ve on ikinci hücumumuza, boss turumuza giriyorum. Boss'umuz buymuş. Dikkatli olalım bakalım. Bu boss tehlikeli. Ve şu anda canım zaten yarıda başlamıştık. Bana fazla hasar vurdu. Ama ben de ona fazla vuruyorum. Görüyorsunuz ki gel bakalım üzerimize. Gel gel gel. Temas hasarı yemezsek durumumuz rahat olacak. Bana saldırdığı anda uzaklaşıp vurursam tamam, gayet iyi gayet iyi. Sorun yok. Birazcık daha vurabilir miyim? Canı çok azaldı. Haydi haydi. Haydi aman aman aman. Bir can tazeleyelim. Bir saniye. Acelemiz yok. Acelemiz yok. Vur bakalım. Vur bakalım. Azıcık daha menzilimiz yetmiyor. Vurur musun? Vurur musun? Tamamdır. İşte bu. Dave nasıldım?
Gayet iyiydin. Özellikle hayati tehliken olduğu esnada sakin olmayı başarıp stresini iyi yönettin. Kendini toparlayıp doğru anda tekrar saldırınca zaten boss'umuza da fazla şans tanımadın. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim Dave. Teşekkürler. Her şey senin rehberliğinde oluyor. Turumuz da bitti. dört yüz malzememiz var. Korkak sosis işimize yaramaz tabii ki. Gidiyorsun, kanlı el geldi. Can çalma sağlar diyor. Can çalma için de hasar kazanırsın diyor. Bu gayet iyi aslında. Birazcık can çalma alıp hayatta kalma hünerlerimizi geliştirebiliriz. Ben bunu alacağım. Kaynar suyu almak istemiyorum. Şuradan bakalım. Saldırı hızına gitmem gerekiyor hala. Birazcık daha hızlı saldırmam iyi olacaktır. Yakın saldırı ve şans da alalım. Devam edelim bakalım. Sağlık yenileme iksiri geldi. Bu da bizi hayatta tutacak mükemmel bir eşya. Sağlığım yüzde ellinin altına düşerse sağlık yenilemem iki katına çıkıyor. Ama şu an şöyle bir durum var. Bıçaklarımızı geliştiremiyoruz. Oyunda bıçak bulamıyoruz. Bu kötü bir durum. Buradaki kelepçeyi de alamam ne yazık ki. Maksimum sağlığımı kilitliyor çünkü. Bir tane yenileyeceğim. Bıçak gelir mi? Gelmedi. Yarayı alabilirim aslında. Örümceği de alabilirim. Bu da gayet güzel olur. Kereviz çayını almama gerek var mı? Kilitleyeceğim ama ne zaman alacağıma o zaman karar vereceğim. Ve yarı canlı başlamış olmama rağmen hemen sağlığımızı tekrardan yükselttik. Şu anda vurduğum hasarlardan gözüme çarpan çok yüksek hasarlar var. Bakın bine yakın hasarlar vurabiliyorum. Bu gayet güzel bir durum. Ama tabii ki yediğim hasarlar da çok fazla ya. Şu çekiç başlı köpek balığını yok edersem tamamdır. Şu yağmacı uzaylı da çok kaçıyor abi. Çok hızlı. Bu neden bu kadar hızlandı? Şunu bir öldürebilir miyiz?
Bak yağmacı uzaylının peşinde koşarken canım çok indi. Evet tamamdır. Sandığımı almış durumdayım. Birazcık da malzeme toplayalım. dört yüz yirmi malzemem oldu. Fazla malzeme değil ne yazık ki bu. Maksimum sağlığı alacağım. Buradan ne alabilirim? Yakın saldırıya gidelim. Yarayı alacağım. Örümceği alacağım. Şu anda kereviz çayını maalesef alamam. Çünkü boss turuna gidiyoruz. Boss'un sağlığı yüzde yüz artmasın. Penguen alalım. Yenileyelim bakalım. Bir bıçak daha geldi. Harika. Ve boss turuna giriyorum. Boss'umuz neymiş? Boss'umuz da bir köpek balığı daha. Köpek balığına şöyle saldıralım. İyi vuruyorum, iyi vuruyorum. Üzerime atladığında şöyle ufak bir kaçtıktan sonra tekrardan saldırmaya devam edersem hiçbir sorun kalmıyor. Evet hala full candayız. Gel bakayım buraya köpek balığı. Bin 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 bin. Gayet güzel vuruyorum. Bir tane daha vurdum ve işte bu kadar. İkinci boss'umuzu da tehlikeli yaratığımızda Dave the Diver'ın önderliği sayesinde avlamayı başardık. Şurada yağmacı uzaylımızı da avlayalım. O boss kadar zor değil ama onu da avlamak beni çok mutlu ve tatmin ediyor. Şurada bir ağacımız var. Ağacı da keselim bakalım, sandık çıkmadı. Üçüncü sandığı bulabilirdim. O canım çok azaldı bir anda derken olsun, sıkıntı yok. Diploma geldi. Tecrübe puanı kazanımını arttırıyor. Bunu alabilirim. Limonatayı da alabilirim. Şuradan birazcık ben zırh yükseltmek istiyorum artık. Fazla hasar yer gibi oluyorum çünkü. Kereviz çayını şu anda alabilirim. Buradan yakın saldırıya gideceğim. Gene yakın saldırı. Şurada hatta zırh var. Bunu da alacağım. Şu anda kritik hasar olasılığımız yüzde yirmi yedide. Bıçaklarım sürekli olarak kritik vuramıyor. Bakın yüzde elli yedi de hala. Bu ihtimallerin yükselmesi lazım. Birazcık kritik hasar olasılığı alacağım. Açıkçası güzel bir şey gelmiyor ve bıçaklarımı fazla yükseltemediğimi fark ettim. Acil olarak oyunda benim bıçak bulmam lazım. Ekipmanlarımızı bu şekilde geliştirmeden oynarsak işimiz bayağı bir zorlaşacaktır. Ben öyle tahmin ediyorum.
Tabii ki ekipmanlarımızı geliştirmek her zaman önemli. Ben de kendi maceramda D A F sayesinde her zaman ekipmanlarımı geliştirip daha tehlikeli biri haline gelmeye çalışıyorum.
on beş saniyeye doğru yakınlaşmış durumdayız. Şu kalamarı hemen şu şekilde avlarsak güzel olur. Çünkü o da fazla hasar veriyor. Bakın canım gene bir anda çok düştü. Hala zırha ihtiyacım var benim. Zırhımın az olduğunu düşünüyorum. Turumuz burada bitti. dört yüz kırk altı malzemem var. Yakın saldırıyı tabii ki alacağım. Şans geldi. Birazcık daha şans benim için iyi olabilir gibi ve zırhı alıyorum. Şuradan zırhımız yedi oldu. Menzilimiz de gayet iyi. Daha fazla menzil almama bence gerek yok. Ama alacağım çünkü güzel bir değerde geldi ve bir bıçak daha buluyorum. Güzel. beş kritik hasar olasılığı için iki yüz on altı para verilmez diye düşünüyorum. Yenileyeceğim. Buradan mayın lanet falan veriyor ama siyah bayrak da almak istemiyorum. Buna bu kadar gerek yok. Gene birazcık menzil alalım ve biz yolumuza devam edelim. Zıpkına çok fazla gerek yok ama bir tane yükseltsem iyi olabilir. Herhangi bir sorun çıkarmaz. Bilgelik oyun sonuna doğru çok fazla hasar vurmamı sağlıyor ama yüzde on beş eksi hasarda başlamamı sağlıyor. Ben bunu sevmiyorum. Buradan şirin maymun geldi. Sağlık yenilememi sağlar. Bunu alıyorum. Bunu da alıyorum. Şuradan yakın saldırı alacağım. Kritik hasar olasılığımız gene düştü. Şu an pek mantıklı işler yapmıyorum gibi. Kritik hasar olasılığını en azından seviye atladığımızda arttıralım o halde. Yoksa işimiz bayağı bir zor olacak.
Kesinlikle yani kritik hasarını arttırman gerekiyorken aksine kritik olasılığını düşürmen senin için bir dezavantaj olacaktır. Lütfen en kısa zamanda kendine gel ve bu hatanı telafi ederek kritik olasılığını biraz daha yükselt.
Bu turda da şu kel uzaylılar bana bayağı bir sorun çıkartacak. Örneğin makinenin içerisinde kendisi büyümeye çalışıyor, evrimleşmeye çalışıyor ama izin vermiyorum tabii ki. Ve şurada hemen ağaçlarımızı keselim. Lanetli uzaylıları da şöyle bir keselim. Ve kaç malzememiz? dört yüz elli bir malzemeyle turu tamamladık. Zırh geldi. Bunu tekrardan alırım. Bunu da alırım. Ve bakalım buradan benim kritik hasar bulmam lazım. Evet, yedi kritik hasar geldi. Çok iyi. Keskin nişancı tüfeği. Aslında bunu alabilirim. İsabetli sınıfından olduğu için bu silah benim fazla hasar vurmamı sağlar. Bakın çarpı altı kritik vuruyor. Benim bıçağım da şu an elli üç vuruyor yani. Hiçbir şekilde menzil yükseltmemiş olmama rağmen bu kadar fazla hasar vuruyor. Menzili hasarımız eksi yüzde. Bundan bir tane alabilirim sadece. Zıpkın tüfeğini de almıyorum. Zehirli Tony alacağım. Saldırı hızı kritik veriyor. Buradan sağlık yenileme de alalım. Birazcık malzeme biriktirmek istediğim için fazla para harcamıyorum ve on yedinci hücuma bu şekilde gireceğim. Evet, keskin nişancı tüfeğinin gelmesi çok iyi olur. Özellikle denizin altında bu şekilde silah kullanmak Dave'in de hoşuna gider değil mi Dave?
Doğru, ben de bazen bu tür silahları dalış esnasında kullanıyorum. Özellikle çeşitli canlılara karşı olarak bu silahlar bana kesinlikle kolaylık sağlıyor ve oldukça kullanışlılar. Senin de bu şekilde bir keskin nişancı tüfeği bulman harika oldu. Şanslısın gerçekten.
Ben de güzel kullanacağıma inanıyorum ve umarım güçlü bir silah da olur ve zaten hasar olarak bıçakla aynı olduğu için güçlü olacağına ben de inanıyorum Dave. Burada gene turumuzun son aşamalarına birazcık fazla hasar yer gibi oldum ama aman diyeyim, dikkat edelim. Elimize bir tane daha menzilli silah gelmesi bu arada fazla hasar vurmamı sağlayacak. Bu yüzden de rahatlamamı sağlar turlar arasında. Düşmanlar fazla yanıma yaklaşamaz. Burada bir yağmacı uzaylının koştuğunu görüyorum. Ondan da son anda sandığımızı aldım. beş yüz seksen altı malzemem var. Keskin nişancı tüfeği seksen yedi malzeme istiyordu. O yüzden bunu geri dönüştürüyorum. Kritik hasar olasılığını alıyorum ve buradaki keskin nişancı tüfeğini de hemen şu şekilde alalım bakalım. Bıçağım elli altı vuruyor. Bu elli iki vuruyor. Gayet iyi. Şuradaki kirpiyi de alırım. Şimdi on sekizinci tura gidiyoruz. Boss turumuz var. Bakalım bu boss turunda neler yaşayacağız. Nerede boss'umuz? Evet, boss'umuz bu. Zırhlı bir boss geldi. Tehlikeli bir boss ama tabii ki ben mükemmel hasarlarla bunu alt etme aşamasına bu şekilde geliyorum. Ve ortadan kalktı. İşte bu kadar. Mükemmelim değil mi Dave?
Kesinlikle çok iyisin. Hatta sen bu gidişle benden daha iyi bir dalgıç bile olabilirsin.
Hayır Dave, tabii ki de iyi bir dalgıç olacağımı söyledim ama o kadar da egoist olamam. Senden iyi bir dalgıç asla olamam. Boss'u yendikten sonra oldukça rahat bir turumuz oldu. Son beş saniye kaldı ve düşmanları öldürürken malzeme toplamaya devam ediyorum. dört yüz malzemeye ulaşırsam sevinirim. Bakalım dört yüz otuz oldu. Gayet iyiyim. Hız kaçınma geldi. Maksimum sağlık ve zırhı düşürdüğü için bunu alamam. Hemen dönüştürüyorum. Şans geldi. Artık bu aşamadan sonra şans falan istemiyorum ben. Çünkü oyunumuz bitmek üzere. Gidiyorsun. Bakalım buradan ne geldi? Yakın saldırı alalım birazcık daha.
Sonra buradan bir kritik hasar olasılığı alalım. Güzel. Ağaç gelsin. Kritik hasar olasılığımız elli beşte. Şu an bıçaklarım yüzde doksan beş vuruyor. yüzde yüz beş vuruyor. İkinci seviye yüzde seksen beş vuruyor. Dördüncü seviye keskin nişancı tüfeğim yüzde yetmiş beş vuruyor. Bunun da yükselmesi lazım aslında. Yakın saldırıyı alalım. Menzil ve saldırı hızını alıyorum buradan tekrardan. Menzilimiz iki yüz yirmi yedi oldu. Sağlık yenileme ve şunu alalım bakalım. yetmiş yedi malzemem var. on dokuzuncu hücuma girelim. Evet, artık oldukça rahat ilerlemeye başladım. Keskin nişancı tüfeğim zaten bir düşmanı öldürdüğünde etrafa mermi saçıyor bir de. O mermiler de düşmanları öldürebiliyor. Ve rahatım ya, artık kafam rahat. Son turda iki boss'u da hızlı bir şekilde yenip oyunu tamamlamak istiyorum. yedi saniyemiz kalmış. Bir anda canım gene çok düştü. Malzemeleri toplamaya gideceğim ama ortaya doğru gidemiyorum ya. Çok malzeme kaldı sanki. yüz malzeme kaldı yerde. Eyvah eyvah. Boss ve elitlere karşı yüzde yirmi beş hasar geldi. Bunun son anda gelmesi mükemmel oldu. Hemen bunu alıyorum. Hızı alamam zaten çünkü şu anda sınırdayız. Gene kritik hasar olasılığı alsam mı? Yakın saldırıya gideceğim. Artık kritik hasar olasılığım yeterli. Şunu da alalım. Menzil almaya gerek yok. Keskin nişancı tüfeğinden bir tane daha geldi. Bu keskin nişancı tüfeğin bir vuruyor. Neden bir vuruyor? Bu altmış iki vururken bu neden bir vuruyor? Aynı silah bunlar. Neden böyle oldu ki? Bunu bir yükselttiğin zaman birden altmış ikiye nasıl çıkıyor bu? Böyle bir şey olmaz. Burada bir saçmalık var ama ben bunu çözemedim. Neyse, şuradan zırh alalım. Birazcık zırh desteği gene bizim için iyi olacaktır. Saldırı hızını alalım. Her bir saniyede bize saldırı hızı desteği sağlıyor. Bu da iyidir. Şöyle devam edelim bakalım. Evet, paramız kalmamış. Şunu almak isterdim ama olsun, alamıyorum. Şuradan bir bıçak geldi. Bunu da alamıyorum. Zıpkın da alamıyorum. Yalandan yenileyeceğim. Şunu alalım bakalım. Ve yirminci hücumumuza girelim. Hazır mısın Dave?
Hazırım hazırım.
Evet, bosslarımız gelsin. Hemen şu boss'a şöyle bir dalalım. Tek başına bunu yakalayalım burada. Gel buraya güzel kardeşim. Sana şöyle hem bıçaklarla hem keskin nişancı tüfeğimle bir vurabilir miyim? Aman aman aman. Aman. Bir tanesi ölürse can yenileyeceğim. Evet evet, şimdi de yılan kaldı. Hemen yılana da şöyle vurmaya devam edelim. Bıçaklarımın menzili iyi olduğu için çok fazla dibine girmeden boss'umuzu harika bir şekilde vurabiliyorum. Ve bu boss da ortadan kalktı. Dalgıç karakteriyle Dave the Diver'ın yardımıyla mükemmel bir şekilde oyunumuzu tamamladık. elli altı bin, yetmiş bir bin, otuz üç bin, zıpkınımız bile altı yüz yetmiş dokuz hasar vermiş. Aslında zıpkınımızın bu kadar hasar vermesi altı yüz yetmiş dokuz kere saldırdığı anlamına mı geliyor? Çünkü bir hasarı var. Ama aynı anda birden fazla düşmana vurmuş olabilir. Doğru. elli dokuz bin ve keskin nişancı tüfeğimde otuz beş bin hasar vurmuş. Deniz yıldızı geldi. Düşmanlardan yüz yirmi daha fazla malzeme düşmesini sağlıyor. Toplamamız on artıyor ama düşman hasarı da yüzde on beş artıyor. Güzel build'le güzel bir eşya düşürdük. Sen ne düşünüyorsun Dave?
Müthiş eşyalar alarak müthiş bir build yaptın gerçekten. Bazı yerlerde hata yaptığını düşündüm ama hatalarını çok kısa sürede telafi edip aşama aşama güçlenmeye devam ettin. Tebrik ederim.
Evet Dave, kesinlikle güçlü bir build yaptık ve Bancho restoranındaki senin mesleğine göz diken bir karakter oluşturmuş olduk. Umarım senin işten kovulmana neden olmaz bu. <laughs> Dave, peki videonun kapanışını yapmak ister misin?
Rehberliğimdeki bu müthiş build'e eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Benim maceralarımı da tanık olmak isterseniz Dave the Diver bölümlerini ziyaret etmeyi unutmayın. O videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.